on altı Haber'den hepinize merhaba, ben Cemile Köseoğulları. Bir yıldır gündemimizde tüm dünyayı etkisi altına alan bir virüs söz konusu ve herkesin tek temennisi bu virüsün bir an önce bitmesi. Peki kişisel tahminlere göre bu virüs ne zaman bitecek? Bugün Bursalılara bu konu hakkındaki tahminlerini sorduk.
Vallahi herhalde Haziran'da azalır diye düşünüyoruz. Zaten bütün dünyadaki plan kurgu ona göre yapıldı. Haziran'da azalır, iki bin yirmi birin sonunda da biter diye düşünüyoruz. Başka bir virüs çıkarmazlarsa.
Vallahi bence bitmez pandemi dönemi. Biz bununla yaşamayı öğrenmemiz gerekecek. Ben öyle yani alışacağız diye düşünüyorum ben.
Bitmeyecek diyorsunuz.
Onu kimse bilemez. Ben derim şimdi size üç ay bakarsınız bir sene daha sürer. Yani biraz bu milletin eee, maske, ıvır zıvır temizlik, yasaklara uymasıyla alakalı bir şey. Yani vatandaşın elinde bitmesi. Ben şimdi maskeyi kullanmayayım, bulaşı bulaştığı sürece bu eee, pandemi dönemi hiçbir şey hiçbir zaman bitmez. Ha, belli bir süreden sonra da mecbur bazı yasaklamaları açmak zorundalar artık.
Ortası, Nisan başı gibi bu işlerin biraz daha e, azalacağını düşünüyorum. E, kurallara, mesafeye, hijyene dikkat edildiği sürece insanlar daha da zaten duyarlaştılar iyice. E, azalacağını düşünüyorum yani.
Peki aşıyla birlikte virüsün biteceğine inanıyor musunuz?
Ya aşıyla birlikte virüsün biteceğine inanmıyorum. Çünkü neden? Yani sürekli mutasyona uğruyor. Sürekli haberlerini de alıyoruz zaten. Ya bu virüsle artık yaşamayı öğreneceğiz. İnsanlar bundan sonra daha da dikkatli yaşamaya dikkat edecek yani.
Bitmediği zaman bitmez yani. Bütün dünyada bitmesi lazım. Aşı olarak da bitse dünyada birçok ülke bu aşıyı temin edemeyecek. O da yayılmaya devam edecek ülkemize geldiği gibi. Tamamen biteceğini yakın bir tarihte düşünmüyorum yani.
Ee, çok fazla öngörüler var zaten. Ama arkadaşımın da dediği gibi Mart-Nisan ayında e, yavaşlaması, e, daha doğrusu e, bitmesini bekliyoruz. E, tabii ki sonuçta bütün e, en önemli nokta bizde kalıyor. Sosyal mesafeye devam, e, dikkat etmemiz gerekiyor.
Valla biteceğini hiç düşünmüyorum. En az bir beş yıl. En az beş yıl. Sıfırlanması mümkün değil. Yani teknik olarak da düşünün, mümkün değil.
Valla uzmanların söylediğine göre e, yılın ikinci yarısında biteceğini söylüyorlar ama ne kadar inandırıcı bilmiyoruz. Bugüne kadar çıkanların hiçbirisi de doğru çıkmadı yani.
Ee, benim tahminimce e, Şubat sonu falan diye düşünüyorum.
Tamamen biter diyorsunuz Şubat.
Yani Şubat sonu Mart ortası olabilir. Belki Mart sonuna da sarkabilir.
Pandemi süreci ne zaman biter? Bence Ekim gibi biter. Yani bu senenin sonunu bulur.